Merhaba sevgili öğrenciler. Sosyal bilgiler dersimizden ikinci dönemin son yazılısı, yani ikinci yazılı sınav sorularıyla sizlerle beraberim. Ve sizler her zamanki gibi videoyu durdurup önce kendi cevaplarınızı yapabilirsiniz. Daha sonra benim cevaplarımla karşılaştırıp kaç doğru yaptığınızı böylelikle görmüş olursunuz. Hemen başlayalım. A bölümü doğru yanlış bölümü. 1. Vali ve kaymakam merkezi yönetim tarafından atanır. Bu doğru bir cümle. Valilerimiz ve kaymakamlarımız Ankara'dan merkezi yönetimimiz tarafından atanır. Resmi görevlilerdir. 2. Muhtarın görevlerinden biri de köylerde vergileri toplamaktır. Bu yanlış bir cümle. Muhtarın görevi vergi toplamak, yani muhtarın görevleri arasında vergi toplamak yoktur. 3. Kuzeybatı ana yönlerimizden biridir. Yanlış. Çünkü kuzeybatı ara yönlerdendir. Bu cümleye de Y harfi yapalım. Her insan çevresindeki sorunlara karşı duyarlı olmalıdır. Evet, doğru bir cümle. 5. Pusula zaman ölçmek için kullanılır. Yanlış. Pusula yön bulmak için kullandığımız bir araçtır. Burası 6 olacaktı. Yanlışlıkla atlamışız. Evet. Yeşilay Derneği'nin görevlerinden biri de afetlerde zarar görenlere yardım etmektir. Bu da yanlış bir cümle. Kızılay bu görevi yürütüyor. Yeşilay yürütmüyor. Giyinme ihtiyaç değil istektir diyor. Bu da yanlış bir cümle. Çünkü giyinmek temel ihtiyaçlarımızdandır. 9. Cumhuriyet Bayramı ülkemizde kutlanan dini bayramlardan birisidir yazıyor. Bu da yanlış bir cümle. Cumhuriyet Bayramımız milli bayramlardan birisidir. 10. İnsan eli değmeden kendiliğinden oluşan unsurlara beşeri unsur denir. Yine yanlış bir cümle. Doğal unsur olması lazımdı. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de İstanbul'da açıldı. Tarih doğru ama açıldığı yer Ankara olması gerekiyordu. Bu da yanlış bir cümle. Teknolojinin yararlarının olması yanında bazı zararları da vardır. Evet, doğru bir cümle ve D'yi D harfi koyalım. B bölümünde aşağıdaki tabloda bulunan yönetim birimleriyle bunları yönetenleri uygun şekilde eşleştiriniz. Köylerde köyü yöneten kişi muhtardır. O zaman 1 numara koyalım. Belediyeleri yöneten belediye başkanıdır. 2 numara buraya. İllerimizi, yani büyük şehirlerimizi ve illerimizi yöneten validir. 3 numara. İlçeleri yöneten ise görevlimiz kaymakamdır. 4 numarayı koyduk. Şimdi geldik boşluk doldurma bölümüne. Verilen kelimeleri uygun yerlere yerleştireceğiz. 1. Nokta nokta ilçedeki en yetkili devlet görevlisidir. Kelimelerimizden kaymakamı buraya koymalıyız. Kaymakam ilçedeki en yetkili görevlidir.
Ve kaymakamı işaretledik. Şöyle çizelim üstünü. Çöp toplamak, park yapmak, konutların yapımına izin vermek nokta nokta görevlerindendir. O da belediyenin görevleri arasındadır. Belediyenin diye yazalım. Onu da çizelim. 3. Yerel yöneticiler nokta nokta iş başına gelir. Bunlar seçimle iş başına gelir. Kimdir bunlar? Belediye başkanı, muhtar gibi görevliler seçimle iş başına gelir. Bunlara yerel yöneticiler diyoruz. 4. Türkiye'nin topraklarının büyük bir kısmı nokta nokta kıtasındadır. Asya kıtasındadır. Topraklarımızın büyük bir kısmı. Özel isim olduğu için büyük harfle yazıyorum. 5. Devletimizin kurduğu okullar ve hastaneler birer nokta nokta kurumdur. Resmi kurumdur. Hemen resmi yazalım. Şunu çizelim. Ülkemizde nokta nokta yaşını dolduran her vatandaş seçimlerde oy kullanma hakkına sahiptir. 18 yaşını dolduran her vatandaş oy kullanabilir. 7. Zamanı yıllara, aylara ve günlere ayıran çizelgeye takvim diyoruz. Takvimi buraya koyalım. 8. Doğal afetlerde zarar gören insanlara yardımda bulunan kurum nokta noktadır. Evet, kelimelerimiz arasında Kızılay var. Kızılay'dır. Hemen Kızılay yazalım. 9. Dernek ve vakıflar nokta nokta örgütleridir. Yani sivil toplum örgütleridir. Hemen buraya sivil toplum sözcüklerini koyalım. 10. Toplumun temelini oluşturan nokta nokta toplumumuzdaki en küçük kurumdur. Aile olacak orası da. Aileyi de buraya yazalım. 11. İlk Cumhurbaşkanımız nokta nokta tabii ki kimdir? Atatürk'tür. Hemen Atatürk'ü buraya koyalım. Son boşluk doldurmamız yeryüzündeki büyük su birikintilerine nokta nokta denir. Evet, ne kaldı? Okyanus diyoruz. Ve buraya okyanusu yazıyoruz. Evet, diğer bölüme, diğer kağıda geldik. Burada bir dünya haritası verilmiş ve numaralanmış kıta ve okyanusların isimlerini yazacağız. Sırasıyla başlıyoruz. Şurada bir numara var. Rengi çok iyi çıkmamış. Evet, bu kıtamızın ismi Antarktika diye yazılıyor. Antarktika. <laughs> Antarktika, evet. Yazılışını karıştırıyorum. Yani Antarktika diye yazılıyor sevgili öğrenciler. Ben de yazım kılavuzundan baktım. Türk Dil Kurumu'ndan bu şekilde yazılıyor. Bazı yerlerde Antarktika olarak da yazıyor. Ama orijinali Antarktika diye yazılıyormuş. Özellikle Türk Dil Kurumu sözlüğünden baktım. 2 numara, bakın bir kıta, büyük bir kıta, Asya kıtası.
3 numara Kuzey Amerika kıtası. Kuzey Amerika. Şimdi bazen öğrenciler diyorlar öğretmenim yazınız kötü oluyor. Ben biraz uzaktan yazıyorum. Elim çok gözükmesin diye. O yüzden çok iyi yazamıyorum. 4 numara bakın Afrika kıtası. Hemen onu yazalım. 5 numara nerede? Güney Amerika. Güney Amerika yazalım. 6 numara nerede? Hemen bakıyorum. Bakın şurada küçük bir kıta var. Avustralya. Şimdi bunu öğrenciler yazarlarken bir de Avustralya diye yazmamız gerekiyor. Bir de Avusturya devleti var. Onunla bazen karıştırıyorlar. Avusturya küçük bir devlet Avrupa kıtasında. Avustralya ise hem bir devlet hem de bir kıta olarak burada var. 7 numara Avrupa kıtası. Ve geldik son 3 okyanuslar bölümüne. 8 numara bakın hem burası hem de burası. Yani dünya yuvarlak hale. Şimdi burada düz bir zemine aktarılmış. Yuvarlak hale döndüğünde bu kısım zaten birleşik oluyor. Neyse uzatmayayım. Büyük okyanus. 8 numaralı yerler. Büyük okyanus. 9 numara şu arada kalan Amerika kıtalarıyla Avrupa ve Afrika kıtaları arasında kalan bölüm Atlas Okyanusu ismi. Atlas Okyanusu. Ve 10 numara şu Hindistan'ın altında kaldığı için buraya Hint Okyanusu diyoruz. Bu şekilde söyleniyor. Geldik E bölümüne. Aşağıda verilen cümlelerle kurumları cümle numaralarını kullanarak eşleştiriniz. Önce cümleyi okuyalım, sonra eşleştirelim. Deprem, sel, yangın ve bütün afetlerde zarar görenlere yardım eder. Kim? Kızılay. 2. Sağlık sigortasından yoksun ve muhtaç kimselere ücretsiz kalp muayenesi yapar. Bu da Türk Kalp Vakfı. 2. 3. İnsanları depremlerde enkaz altından çıkarır. Arama Kurtarma Derneği 3 numara. 4. Maddi desteğe ihtiyacı olan öğrencilere burs verir. Yani karşılıksız eğitim bursu verir. 4 numara. Türk Eğitim Vakfı diyecektim. 5 numara korunmaya, yardıma ve bakıma muhtaç çocukların hayatlarını devam ettirmelerine yardımcı olur. O da Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumumuz 5 numara bu şekilde yerleştirdik. Ve diğer bölümde artık şıklı sorulara geldik. 1. Aşağıdakilerden hangisi belediyenin görevleri arasında yer almaz? Çevre düzenlemesi var. Yasa yapmak işte bu belediyenin görevi değil. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi, milletvekillerinin görevi. Şehir içi yol yapımı, şehir içi ulaşım hizmetleri bunların hepsi belediye ile ilgili ama yasa yapmak belediyenin görevi değil. 2 numara aşağıdakilerden hangisi toplumsal dayanışmaya örnek oluşturmaz? A. Çevremizde ihtiyacı olanlara yardım etmek. Evet.
B. Huzur evlerini ziyaret etmek. Evet, yine toplumsal bir dayanışma olur. Kötü alışkanlıklardan uzak durmak. Bu toplumla ilgili değil, kendi kişiliğimizle ilgili. Kendi kişisel bir davranış olarak söyleyeyim. D. Yardım amaçlı kermes düzenlemek. Yine toplumu ilgilendiren bir konu ama C şıkkı dediğim gibi kişinin kendisini ilgilendiren bir konu. Kötü alışkanlıklardan uzak durmak. 3. Aşağıdakilerden hangisi resmi kurumlardan biri değildir? Adliye, okul ve hastane resmi kurumlardandır. Ama LÖSEV bir vakıftır. Resmi kurum değildir. Hemen sivil toplum kuruluşudur. Hemen dördüncü soruya geçiyorum. Teknolojinin gelişmesi birçok alanda fayda sağlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin gelişmesinin sonuçları arasında yer almaz? A. İnsanlar arasındaki dayanışmanın artması. İşte bu teknolojinin gelişmesinin sonuçları arasında yer almayan bir şeydir. Hatta insanlar artık bir araya çok fazla gelmiyorlar. Genelde bireyselleşiyorlar. B. İletişimin kolaylaşması. Evet, teknolojiyle arttı. Ulaşım hızlandı. Depreme dayanıklı binalar yapılması doğru. Daha teknoloji ilerlediği için daha dayanıklı, daha bilimsel binalar yapılıyor. Ama A şıkkı buraya uymuyor. 5. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Türkiye'nin sınır komşularından değildir? Şıklara baktığınızda hemen fark etmişsinizdir. Japonya bizim komşularımızdan birisi değil. Uzak Doğu'da bulunuyor. Diğerleri bizim karasal komşularımızdandır. 6. Sokağımızdaki çöpler 2 haftadır toplanmıyor diyen bir kişinin sorunun çözümü için nereye başvurmalıdır? Tabii ki bu işlerle kim ilgileniyor? Belediye ilgileniyor ve belediye başkanlığına gitmelidir ve oraya resmi bir dilekçe vermelidir. Oraya başvurmalıdır. 7. Toplumu ilgilendiren herhangi bir konuda halkın benimsediği ortak görüşe nokta nokta denir. Yani kamuoyu denir. Halkın ortak görüşüne kamuoyu diyoruz. Son kağıdımız 8. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de ve Türk Cumhuriyetlerinde kutlanan geleneksel bahar bayramıdır? Hemen anlamışsınızdır. Nevruz Bayramı buradaki kutladığımız geleneksel bahar bayramıdır. 9. Ağaçların ve taşların yosun tutan tarafı hangi yönü gösterir? Bunu da kolay bir soru. Kuzey tarafı gösteriyor. 10. Aşağıdakilerden hangisi okyanus değildir? Az önce okyanusların isimlerini yazmıştık. Afrika Okyanusu diye bir okyanus yok. Yani bu isimle anılan bir okyanus yok. Diğerleri zaten okyanus isimleri. 11. Aşağıdakilerden hangisi seçimle iş başına gelen bir yöneticidir? Vali, kaymakam ve okul müdürü devlet tarafından görevlendirilir ama muhtar seçimle göreve gelir.
12. Bazı özel günler dünyadaki bütün ülkeler tarafından kutlanır. Aşağıda verilenlerden hangisi buna örnek olabilir? Şimdi Kurban Bayramı sadece Müslüman ülkelerin kutladığı bir bayram. Noel günü ise yine Hristiyan olan ülkelerin kutladığı bir bayram. Müslümanlar bunu kutlamıyorlar. Cadılar Bayramı değil, yine küçük bir toplumun kutladığı bayram. Ama Anneler Günü bütün dünyada kutlanan, bütün ülkelerde din, dil ayırt etmeksizin herkesin kutladığı bir özel gün. Bayram demeyeyim, özel gün. 13. Ülkemizin hangi kıtalarda toprağı bulunmaktadır? Biliyorsunuz Asya ve Avrupa kıtalarında, iki kıtada toprağımız var. 14. Aşağıdaki ülke başkent eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Fransa, Paris doğru. Türkiye, Ankara doğru. Japonya'nın başkenti Tokyo. Hollanda'nın başkenti ise Amsterdam olacaktı. Fakat burada Roma yazmışlar. İşte bu yanlış. 15. Mustafa Kemal hangi tarihte Samsun'a çıkmıştır? 19 Mayıs 1919, yani D şıkkı olacak. Ve son sorumuz, günümüzde kullanmakta olduğumuz takvim hangisidir? O da şu anda kullandığımız miladi takvimi kullanıyoruz. Ve bu son sorumuzdu sevgili öğrenciler. Sizlere sınavınızda başarılar diliyorum. Başka derslerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.